Herkese selamlar. Yeni günden, yeni videodan merhabalar arkadaşlar.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu video diğer videomuz olan yani Epic'ten Efsane Çıkıyorum videosunun ikinci part olarak Efsane'den Mistiğe çıkma videosudur. Nereden baksanız elimde bayağı bir kayıt olduğundan dolayı bunu da iki part şeklinde sunacağım size. Bu ilk part videosudur. İçinde nereden baksanız bir 10 tane maç var. Videoda bazı yerlerinde argo, küfür olabilir. Bunun da bilgisini şimdiden geçiyorum. İzlemek istemeyen varsa videodan şu an çıkabilirler. Arkadaşlar için de ufak bir hatırlatma geçmek istiyorum. Eğer beni sevdiyseniz, videolarım hoşunuza gidiyorsa ve devam etmemi istiyorsanız bu kanala abone olup, videolarımı beğenip, yorum atıp bir de hype puanı basarak bana çok büyük destekler sağlayabilirsiniz. Hadi maçlarımıza geçelim. Evet, ilk maçta dedik ki bir Angela <laughs> Alice kombosunu tekrar canlandıralım, bakalım ne olacak. Valla değişti günden beridir ilk defa değil ikinci defa oynuyorum. Bir kere de videosunu çekmiştim. Umarım hala güçlüdür. Bir daha galiba bir buff aldı sanırım. Da abi bu niye bu kadar zor kesiliyor? Ya ben niye W açmadım ki?
Anadolulu, cahil. Neredeyse hiçbir iyi özelliğini geliştirmemiş.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Allah'ım sonunda red buff'ı almaya gelebildim. Adam 8 level olacak. Ben hala burada red buff dönmeye çalışıyorum ya. Hocam free kill görünce dayanamam. Herkes bilir zaten bunu. Gel kardeşim, kaçma kaçma kaçma. %90 alıyorlar Turtle ama dur. Aldılar ki ya. Çık çık geri çık geri çık. Oğlum ne oluyor lan? Bırak, saldırsana şunlara ya. Geri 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 gir. Uy çok iyiyim. Hadi devam et. Devam et. Çok iyi. Ananı avradını. Yatır yatır <laughs> yatır. Saldır şunlara, saldır saldır. Kes kes. Nereye kaçıyorsun kanzi, gel buraya. Gel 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 gel. Sen de yat aşağıya bakayım. Hadi evladım. Leomord gel buraya abicim. Kaçma. Bak çaldılar ya. Oğlum bir de düşün bak, Angela ultisi olmadan orada 3v1 attım bildiğin. Yani bir de olduğunda kansa onda neler olacağını tahmin bile edemiyorum. Hocam tarih tekerrür edecek galiba. Botta 3 kişi dive'lar. Leslie ölmedi, çok iyi. Gelin buraya kardeşim. Gel buraya. Gel buraya. Hop. <laughs> Çok iyi lan. Oğlum bu çara bayılıyorum.
Bugün o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil.
Neyse yengece dönelim. Daha fazla kaşınmaya gerek yok. O kadar son hepimizi keser. Leslie kesecek gibi zaten. Leslie. Evet. <laughs> Tamam kanka öl artık sen ya. Çok şansını zorladın. Neyse çıkalım şuradan da yavaştan. Gelme kardeşim. Hadi gidelim. Abi sürekli bir fight dönüyor. Ne yapıyorsunuz siz ya? Geliyorum kardeşim. Bekle. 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 Ultisi var bizimkinin. Evet. Hadi. Teşekkür ederim. Çok iyi. Devam et. Yat aşağı. Ona gidemem ya. Ben buradan buff'a döneyim en güzeli. Buradan buff'ımızı al. Oğlum. Haydi. Tamam. Tamam. Kesemezsin ki beni. İmkansız kesemez. Biraz buradan da şöyle can toplayayım. Dur lan. Ha tamam. Güzel. Nice hocam. Oğlum Blue gitti ya.
Gel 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 gel. Abi iki kişi olsanız da kesemeyeceksiniz zaten. İmkansız yani. Tutayım şöyle. Ulti attı, sıkıntı yok. Kadita geldi. Gel gel, hepsini çağırın. Dur lan. Ha. Kardeşim ne kuru yemişi, gözünü seveyim ya. Oy oy aslanım benim. Tamam yeterli hocam. Çıkalım yavaştan. Abi vallahi billahi artık güç zehirlenmesi yaşamaya başladım ya. Yani dişime rakip bulamıyorum her yerde. Kesemezsin kardeşim. Kesemezsin yani. İmkansız. Deniyorsun ama boşa ya.
Başarısızlığınızla yaşayamadınız. Kaybetmek ne demek bilirim. Umutsuzca hatasız olduğunu hissetmek ve başarısız olmak.
Kolay maç kanka. Hiç yorulmadım desem yeridir. Hadi diğer maça. Abi karşının pikine bakar mısın Allah rızası için ya. Faramis, Florin, Sora var. Neyse. <laughs> Sıkıntı yok. Erkek adam ağlamaz, icraat yapar. Hadi başlayalım. Şimdi ilk rotasyonumu büyük ihtimalle Sora'ya doğru çevirmek istiyorum. Çünkü early'de o çarı düşürmezsem Turtle Fight'te bana çok fazla zarar verecek. Güzel, şöyle redimizi alalım. Şuradan ikilimi de döneceğim. İkinci yeşilden sonra da Akdeniz artı Blue yapmayı planlıyorum. Abi alıyorlar ya. Üf, yetişemeyeceğim. Yetişemeyeceğim. Neyse. Boş ver tamam. Blue'ya dönelim direkt ya. Blue alttayken şu Turtle'ı alalım bu arada yiyin. Tamam, Layla öldü. Yapacak bir şey yok. Onun karşısında Turtle alacağız. En iyisi. Abi çok şansını zorladın. Geliyorum Mia sana doğru. Gel buraya. Gel buraya. Kaçamazsın sen de. Sen de kaçamayacaksın. Öl. Öl. Çok güzel. Abi XP Faramis nedir gözünü seveyim. Yat kardeşim aşağı sen de. Yat. Ay ananı avradın, ultisi mi vardı bunun lan oğlum? Lan Glue. Evet yengeci de aldık. Güzel çimenle bir. Aha geldi. Bekle. Bekle. Oğlum öyle bir gidişim var Allah rızası için ya. Alma işi. Lan. Oğlum bu ne yapıyor lan böyle? Gel buraya. Ya sabır oğlum. Öldürebilir miyim şunu artık lütfen? Ölür müsün? Ha? Bunu da gitti başka sallayayım. Abi şu gölü gelsin, içeri gireceğim. Aynen. Lan at at at. Oy. Şşt.
Tamam dur dur yanlışlıkla attım ya. Lan oğlum sen nereden geldin? Lan sen nereden çıktın?
Gel gel gel, bir dakika bir dakika. Saldır şuna bir. Çok iyi. Evet. Gel gel. Ölü Salih. Kardeşim. Yat aşağı. Hala açılıyorlar ya. Hala inatla yani. O kadar rahatım ki kuleye devam edeceğini o kadar iyi biliyorum ki. Bunu alacağım. Bak ondan sonra gideceğim. Bak, devam ediyor abi, biliyorum çünkü yani. Ölü Salih.
Sakın deneme, kaçma kovalama senin gibisi.
Abi boş boşuna fiskeni attı. Ultini de attın. Oğlum her türlü öleceksin. Yanında biri yok çünkü. <laughs> Adamı kaç kişi bekliyor <laughs> sıkmaya korkacak yemin ediyorum.
Vur vur, saldır saldır. Çok güzel. Devam et şuna. Evet. Güzel, 2'de 2. Çalma. Çalma kardeşim. Hadi. 3'te 3. Çok iyi. Nerede? Nerede? Manyam nerede? Ulan çalmasa var ya, yemin ediyorum şeye bile gidermişiz. Penta'ya bile. Onun avradını. <laughs> Hasara bak. Oğlum resmen map'te üst. Bak bak ölüyor ki dayanamıyorlar. Dur dur tamam. Sakin. Lan avradını. İşte bu. Uy! Uy! Ne diyorsun sen ya? Abi Clint alalım da. Gene Arapların arasında kaldık, gözünü seveyim. Adam server what yazıyor ya.
Nasıl?
Neyse, ne yapacak bir şeyimiz yok yani. Mecbur oynayacağız. Hadi bakalım.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار.
Araya da bir tane Gold Lane videosu sıkıştıralım yani. Şöyle yavaştan koridora gidelim. Karşımızda Melisa var bu arada. Ayakkabıyı ben 14. saniyede satıyorum. Aynı parayı geri alıyorum. Eğer 15'te satarsanız bu sefer size aynı parayı vermiyor. 100 gold altını veriyor. Onun yerine alttan iki tane mana yenileme itemi de alıyorum. Böylece lane'de daha rahat oluyor, oynuyorum. Sizin de bilginize olsun. Oğlum ne o agresifi böyle ben de. Bizim Belerik geldi. Biraz açılacağım. Şu minyonu iteyim hemen. Aslında bizde bu da yem edersem kendimi keseriz bunu. Onlar da gelmiş ki. Dur bakayım lan. Güzel. İlham bastı, çıkmam lazım. Ölürsün yok. Bak çok kovalarsan ölürsün. Gelme kardeşim. Gelme. Gelme. Aa tamam. Yat aşağı.
Geri dönemedim arsızca, kaçtım dalım arsızca.
Çok iyi. Kuleden gold'umuzu da aldık. Şöyle yengece doğru gideyim hemen. Abi süper, bunu da aldım şöyle üstüme. Bayağı öne geçtim şu an ya. Burayı da bir itelim. Allah Allah. Adam çok tuhaf ya. Hala açılarak ve agresif oynuyor. Gelsene kanka sen, bir şey konuşacağım seninle. Gel gel. Öldün. İlhamın var çünkü senin. Yat aşağı. Manyak ya. Abi şu mid'e gideyim. Bak buz combo yedi. Onu kesmem lazım acilen. Aşağı doğru. Şunu da al. Al. Neyse ya, yürü yürü kaçacak. Gel buraya. Zınk. Çok iyi. Aha. Bu da promosyon abi de pasifi var ya. Neyse. Güzel. Nana'nın da pasifini aldık. Onlar gelmiyorsa ben gelirim yani. Problem yok. Şöyle mid'e doğru yavaştan geçelim de şu Gus'u kesmek istiyorum. Ver o skoru bana. Tamam, Nana'yı keseriz. Ya o benimdi ya. Benim hakkımdı o.
Ben buldum onu. Neredesin buldun lan?
Neyse şu Gus'u yakalayayım bari ya. Tamam. Yat aşağı. İşte bu. Bak şimdi ona çok pis bayık akıl oyunu yapıyorum. O şimdi buraya yürüyecek. Önden gitmeyecek. Kendini güvende zannediyor. Deşini attı.
Yat kardeşim.
Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Hocam cümbüş var. Dur bakayım bir. Yat aşağı. Gel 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 gel.
Allah! Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum!
<laughs> Ya oğlum gene bu adam ya. Abi dediğim gibi ya yani iki kişi, üç kişi falan girdiğinizde maçlar çok daha basit oluyor. Şimdi solo girip oynamaktansa yani ne bileyim. Bence hiç kendinizi yormayın. Kendinize bir arkadaş bulun ve onunla lig kasın. Benim kendi düşüncem. Şuraya baksana adamlar yok oluyor direkt. Evet şimdi kurbanlık dana kesmeye geldik abi. Ha tamam bu da geride bayağı. Şu aşağıya gidelim. Angela Gusion var. Oy. Güzel. Ver onu da ver. Ver ver ver.
Ver lan ver.
<laughs> Sen vermezsen ben alırım. Şöyle yavaştan kuleleri açalım. Geri kalkarız. <laughs> Kanka o iş çoktan bitti ya artık <laughs> imkansız. Dur Berat. Oğlum geri kalk kasıl diyorsun üstümüze alt diyorsun Berat. Ölmüyor lan bu. Şey en sonunda. Neyse bitirelim ya uzatmaya gerek yok. <laughs> Ey Allah'ım yarabbim. Berat hala saldırıyorsun kanka üstüme. Hala geliyorsun. Oğlum ölüyorsun lan. Güzel bak. Oynuyor bu adam bu oynuyor. Komik maç. Neyse. Kolaydı. Basit maç abiciğim. Parmaklarım bile yorulmadı yani o derece diyorum. Hadi diğer maç o zaman. Abi valla sıkıntı maç ya. Birden böyle beyin aldım. Elim beyne gitti ama bizim takımdakiler biraz değişik. Umarım muvaffak oluruz yani. Şöyle Red Buff'tan başlayalım. Rotasyonu golda atacağım. İlk rotasyonumu. ADC'yi biraz öne geçireyim Granger'ı da. Snowball'a bağlasın. Güzel al. Ya bak gene geldi. Abi şu Franco'lardan nefret ediyorum ya ben. Ya oluşları bile yani bir sıkıntı anladın mı insana? Güzel. Blue'umuzu da aldık. Şöyle üstten de şu küçüğü aldığımda 4 level olacağım büyük ihtimalle. İlk gank'ten de bir skor çıkartırsak gayet tatlı olur. Aynen hadi yakala onu. Çok iyisin be. Tamam güzel. Skor da Granger'a kaldı gayet iyi. AFK sanırım bu. Gel buraya kardeşim. Güzel ultiyi de attık. Beleş skor en sevdiğim. Şimdi üstüne bir de turtle alırsam mükemmel olur. Şöyle geçelim bir Blue'umuzu da alalım. Skorlar iyi. Yukarıdalar ama onlar. Of kardeşim yani birazcık kafanı çalıştır gözünü seveyim ya. Birazcık çok ufak kafanı çalıştırsan onların orada olduğunu anlayacaksın ya. Böyle yavaştan geçeyim. Belki yetişirim X'yi çıkartırım diye düşünüyorum ama. Devam ederler mi? Ediyorlar. Güzel. Çok iyi. Bak sen öldün mü? Sen de ölürsün ya. Ultisi yoktur umarım. Ultisi yoksa öldü. Aynen. Bir de çalmaya çalışıyor. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Vay orada duracaksan öleceksin biliyorsun değil mi Gordon? Al işte. Çok iyisin hayatım benim. İşte bu be. Benim balıkların da kulluğu ayrı bir şey. Çekmedi Allah'tan. Nutkum tutuldu bir an. Şu ikili de aldıktan sonra yavaştan X'yi düşürürüz. Ha geldi güzel. Ne? Ne yapıyor lan bu? Öl kardeşim. Gök kramiti çok iyi.
Yakalayalım şunları ya. Ha, Gord önde kaldı. Güzel yavaşlattım. Çok güzel. Abi adam sokmuyor ki Turtle'ı, sürekli dürtüyor. Ya ver şunu. Saldır ya şunlara, saldır. Saldır ya, kapalık şunlar artık. Hadi. Çok güzel. Nice hocam ya. Şunu düşür. Gir Turtle'a şimdi. Smite'ım da gelemez o. Canı çok azdı. Bunu direkt alırım. Go. Aldım. Bak Gord'a git. Gord'a git. Çok güzelsin. Tuttun. Kestim onu ya. Tamam, çekmedi beni. Tamam, öldü öldü. Yeter ya. Sabahtan beri kaça kaça adamlar hepimizi kesiyor tek tek ya. Abi Xian'ın hata yapmasını beklemem lazım. Aha tamam, çok güzel. Aha şu ulti. Tamam bende burası. Ay senin fiskene be şansıma. Tamam kes. Lan oğlum şaka yapıyorsun lan.
Yaşamak bana uymuyor.
Abi oraya yetişmem gerekiyor. Hem de çok seri bir şekilde.
Göklerden gelen bir karar vardır.
Abi iyi bari yakaladım ya. Yat lan yere. Ya Gord vallahi bunaldım sizden oğlum lan. Oğlum beni bir salın ya. Vallahi salın. Bıktım lan sizden. Oğlum bir sabredin şunu alayım ya. Bak Granger hala kovalıyor. Allah'ım delireceğim. Oğlum sen ne kadar kötü bir ADC oyuncususun lan. Oğlum ne kadar iğrençsin. Seni keserim. Evet güzel. Ya Allah <laughs> belanı versin artık, yeter lan. Güzel lan kes. Aga benden bu kadar. Vallahi o kadar çok şey oluyor ki ne olduğunu anlamıyorum yani. Kesin şunları ya. Abi jungle ölmüşken şunu alacağım ama canım da çok az ya. Ama mecburum, başka bir daha alma şansım olmayacak. Jungle'ları yokken almam lazım. Gord Allah'tan dürtüyor Lord'u anlamadan. Tamam çok güzel. Ya git git git. Git. Lan nasıl ölüyorum? Oğlum nasıl?
İdam! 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 İdam!
Abi yok, azap bitmiyor ya. İşkence bitmiyor. Vallahi bitmiyor. Hala devam ediyor. Gel buraya. Gel buraya.
Gözlerin görmüyor mu amına kodum şaşısı?
Abi imkansız ya. Cidden imkansız. Yani ne yaparsam yapayım kazanamayız bu maçı. Yani çünkü konunun şeyle alakası yok. Benim yapıp yapamayacaklarımla bir alakası yok ki. Lose bu maç ya. %100 lose. Abi hala bak deniyor. Oğlum git lan. Git. İyi iyi iyi, hadi saldır şunu Alice. Hadi gir gir güzel. Süper, gir gir saldır. Yakala şunu, yakala şunu. Smite hadi hadi range'e gir. Hadi. Tamam çok güzel. Lan öl artık ya. Kardeşim şunu başımdan alsanız Allah Allah, sabahtan beridir. Sonunda ya, gir orada. Gir orada ben. Aldık mı? Tamam. Güzel de hala hiç umudum yok ya. Bir gram umudum yok. Bir de şu red'i bir alayım tamam mı? Şu Lord'un arkasını dolduralım. Alice. Abi gene çekildi. Gene çekildi. Allah'ın belası adam domine etti bütün maçı ya. Vallahi domine etti bir tane Franco ya. Dur çık. Ya of. Bırak ya. Bırak, bırak kaybedelim. Bundan sonrasında hiç böyle mantıklı şeyler olmadığı için ben de hızlandırdım buraları. Bu kısımları direkt 5x'e aldım. Hani sonunda kaybediyoruz zaten maçı. Yani bir şey olması gerekiyor tabii. Yani full kazanarak geçecek halimiz yoktu ama hani insanın canı sıkılıyor yani elinden bir şey gelmemesi, kaybetmen. Neyse problem yok, sağlık olsun. Bugünlük de böyle bir videomuz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Don't let me leave, Murph! <laughs> No! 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 No!